Evet Yusuf, Yusuf abi anlatıyorsun. Anlat bakayım nasıl çayır taşırdınız köye?
Şimdi bu yaylacıktan aşağı on iki on üç yaşındaydım. Annem yüklerdi bana dört beş oran çayır. Buradan aşağı kovaldama lastiklerle ayağımda efendim çorap da yok. Ayaklarım terlerdi, buradan aşağı kayardık. Lak luk lak luk var inerdik köye. E, köyde kimse yok, ne yapacak? Ayvalardan alırdık birer tane ekşi ayva. Yiye yiye kele çıkardık buraya, malozun üstünde vurdu bize soğuk, başlardık. İştahımız açıldı, e, eve düşene kadar da gözlerimiz yolu görmezdi.
Tür- türkü söyler miydiniz?
He?
Türkü söyler miydiniz?
Ya.
Sen söyler miydin?
Söylerdim. Söyleyeyim mi sana?
E, söyle bakayım o dönemden bir türküye.
Ya. Hadi güle güle. Geldi gene yazbaşı, yapraklar acayla, korona virüsüne uşaklar kaçayla.
O zaman virüs yoktu ki ama.
Vardı, grip virüsü vardı da tıp o kadar ilerlemediydi ama ben çocukluğumda beynim biraz fazla şarj ettiği için anlardım bunlar gelecek diye.
Grip virüsü ha. Ama şu an gene fazla şarj ediyor. Şu an gene çok enerjiksin.
Yani, yani. <laughs> Böyle. Öyle an, annem, babaannem yüklenirdi, karavadan kırardı anısları, kurudurdu, onları alıp bu yayla yolundan aşağı giderken öyle bir koku sarardı bize ki isterdik ki ya böyle biz de onun yanında olsak da o koku devamlı vursa bize efendim.
Kaç sefer yapardınız köye?
Ali onun Muhammed Aga'nın Melahat abla vardı. Efendim Fadime abla. Bunlara da bir de yaklaşırdı gene. Ee, bakayım onlardan kim idi? Buradan aşağı konuşa konuşa inerdiler aşağı. Oturdular iyiydi. Oradan kalkar deriye. Onlar yakın idiler. Onlar hemen eve giderdiler. Biz geçecektik daha Raşi'ye. Koşa koşa oradan o yana gidip bir yugu bir da ikinci sefere milletle kavuşu gelelim. Bazı kelirken de arkanda un çuvalı, uç kod un, yoğurdu getireceksin buraya. Öyle ya baba anne Yusuf değirmene git, un al, yoğurt getir buraya, un azlanıyor. Yaylada milletin iştahı çok fazla yanıyor tabi. Her iki haftada bir gele git gel git gel. O yüzden bu yaylayı ben artık daha sevmiyorum. Çünkü çocukluğumda bıktım. Şu anda da öyle.
Ama şimdi de sefasını sürüyor.
Ya sefa, ya yaşım gitti şimdiden sonra oldum yetmiş altı yaşında.
E, daha yarı yaştasın ya.
Ya şimdi sefa sürsem ne olacak ki? Efendim her şeyi var Allah'a şükür, yemek yemiyorsun. Yesem bazı dengesizlikler oluyor efendim.
Ee,
Yolda giderken kangel çiziyorsun. Öyle.
şimdi anis dedin ya az önce anis. İşte anislara kimse yetmeyince anisler ağaç oldu, çiçek açmaya başladılar.
Ya çiçek şimdi birbirleri olur.
Tabii şimdi e, yeniyor mu onun birbiri?
Ha burada o şey dedi ki Abi ihtimal halinde Ferit yeniyor dediler. Ben yemedim yalnız.
Hmm.
Lovorun bibilini yiyorlar. Yalnız kovoksula bibili yedim. O çok güzel yeniyor. Onu efendim yuf, tavada ince tökme yufkası yaparsın. O kovoksula bibilinin de yapacaksın reçelini. Onun içine sür de bir ye de bak ya ağzının tadına. Biz burada bunu da ne?
Ama şimdi ormanlardan pis çıkardı, Gürgenistan kapattı, altta kovaksıla kalmadı. Şimdi oradan aşağı gidiyorum, kovaksıla tek tük.
Kuvan düzlerinde kalmadı.
Yok, çok az. Yok denecek kadar az.
Bak, bak, bak.
Bitti yani.
Onun, onun, onun bibilinden şey yapıyorlar. Ee, ben onu şeyde öğrendim. Avrupa'da suyunu kaynadı, suyunu çıkarıyorlar. Onu içtikleri zaman kan temizleyici en birinci madde o.
Kovaksıla bibili.
Kovaksula bibili. Biz burada diyoruz ulan zehirlenmiş.
Allah Allah.
Yalnız sarısı var. Sarısını yemeyeceksin. Siyahın hepsi yeniyor.
Ya.
Bu yani çok bilmediğimiz çok şeyler var. Öyle hep boş geçiyoruz onları. Yani mühüd, mühüdümüzde olanların kıymetini hiçbir zaman bilmiyoruz.
Evet.
Kıymetini bilsek
Sen çayır taşıdın mı Hacı amca hiç?
Üç dönüm günde ezerdik.
Üç dönem.
Üç dönüm.
Sizin Avrupa'da ortak bir yönünüz var mı? Aynı yerde miydiniz?
yok.
Yok değil mi?
Ayrı ayrı yerler.
Ayrı.
Şehirlerimiz ayrıydı.
Sen kaç yılında gittin Avrupa'ya?
Ben e, yirmi dört yaşında efendim bin dokuz yüz yetmiş senesinin dördüncü dördüncü, dördüncü ayın yirmi sekizinde Avusturya'ya gittim.
Ya çay içelim gel.
Celal'ın Mustafa'sı ben ve e, Kata'dan bir arkadaşımız. O rahmetli oldu, Bursa'ya gitti. Efendim e, Avusturya
Sen normal e, vize çıkartarak mı gittiniz buradan yoksa kaçak mı gittiniz?
yok. Gittik buradan biz, bizi istek yaptı. Paçanağım istek yaptı beni.
Hı hı.
E, Romberg tekstil firmasında çalışıyordu İsmail Doğan. O beni istek yaptı. Askerden geldim otuz beş gün üzerine işte aynı dediğim gibi yetmiş senesinin dördüncü ayın yirmi sekizinde orada işbaşı ettim. Orada çalıştım üç buçuk ay. Oradan geldi benim kayıncam vardı. Aldı beni. Bu sefer gittik Felgir'in Apsam denen bir yerinde.
Şimdi on, on, onları boş ver da şimdi oraya gittiğin zaman dil bilmiyorsun, bir şey bilmiyorsun. Orada ilk baştan yaşadığın ilginçlikleri bana anlat.
Orada au, dil bilmiyorsun ki.
Markete gittin, ne yaptın?
Markete gittik orada e, marketlere şöyle ufak marketlere Omaladen derler yani ana dükkanı. İçeri girersin orada kesilmiş var. İçeride adam durur. Parmağınla göstereceksin oraya dersin. Dil bilmiyorsun. Bir gösterir nana nana edersin. O tutar o yangını. Nana üçüncü tamam dediğini gösterir. Tuttu mu aa, kafanı sallarsın ya edersin aman kediri kormasanın üstüne. Ondan sonra işte neyse öyle kör, kör şimdiki gibi böyle hep görünekli de.
Kasaba gittiğin zaman ne yapıyordun?
Efendim kasaba gittiğin zaman o zaman kasap yok.
Kasaba gittiğin zaman. Diyelim koyun öde isteyeceğin orada nasıl alacaksın onu?
Koy, me dersin aman o anlar.
Yani
Ya o ne anlatıyorlar bu yolda giderken diyor. Sapıyorduk bu dinlenme tesisine. Dil bilmiyoruz ki. İnek gibi diyor bağırıyoruz. Şamdan içeri adam anlaydı. İnek de istiyorlar.
ya ya. Ama sonradan sonradan tabii şimdi biz ikinci, birinci kuşak, birinci kuşağın çocukları ve ikinci kuşak bizim bizim çocuklarımız şimdi orada okudu, avukat, doktor, hepsi çıktı. Orada marketleri çıktı efendim. Koca aynı İstanbul'daki gibi metro marketlerdi. Şimdi ha Avrupa ha İstanbul, hiç değişen bir şey yok.
Sen ilk gittiğin zaman buraya izne geldiğin zaman Mercedes'ten geldin mi oradan? Genelde öyle bir şey oluyordu.
Yok, ben Mercedes'ten gelmedim.
Böyle Ford minibüslerle falan geliyorlar. Orada böyle yeni arabalar oluyordu.
Ford, Ford, aa, Ford, Ford minibüsle gelmiştim.
Hı hı.
Doğrudur, yetmiş dört modeliydi. sekiz, sekiz bin marka almıştım onu.
Kaç günde geliyordun oradan buraya?
Yani aşağı yukarı iki gün, iki gün bir gece, iki, iki gün iki gece yani.
Kim bilir yollar, yollarda kim bilir ne maceralarım vardır.
O gelirsin Bulgar'a, komşu pasaport kontrolü. Çıkarırsın pasaportu, ondan sonra başlar torpido gözünden arama. Komşu çikolata var mı? Yok. <laughs> Yani as, torpido gözünde aspirin kutusu var. Ya onu ver bana. E ne yapacaksın? Mecbur verirsin onu, öyle değilse ne orada? Verir geçerdik. Şimdi hepsi transit, hiç uğramadan millet gidip geliyor yani.
Basa basa geliyorsunuz ha.
Bizim, bizim o zamanki gidip gelmemiz benzerdi. Eskiden bizim buradan aşağı Akçabat'ta nenemle yürüme gidip gelmem gibi.
Hiç mermi getirdin mi Almanya'dan?
Getirdim.
Nereye koydun da gittin?
Havlu asacağı vardır ha böyle üçlü. Onun çıkardım tubasını, içine doldurdum. Tekrar kaynattım uçlarını. Koydum, geldim gümrüğe. Adam dedi ki ya ha bunu iki tane birini ver bana. Dedim ki veremem onu dedim. O biri benimdi, biri arkadaşımındı. Versem işim mermi dolu. Nasıl vereyim onu?
Ne kadar mermi sığar içerisine?
Ya aşağı yukarı yüz tane, elli, elli birine, elli birine.
<laughs>
Onunla uç parça ya. <laughs> Öyle ya.
Silah getirdin mi hiç parçalı?
Yok.
He?
Ona hiç el sürmedim.
Ha.
Tüfek, tüfek aldım. Serbest satılan tüfekler vardır.
Üç dört tane gel.
Dekor ediyorlar ona, antika tüfekler. Onları alırdık, demirini sökerdik ve bu malzemeyi getirdik. Burada getir, horovi de şurada.
Marlboro sigarası getirdin değil mi o dönem?
Oo, o modaydı.
O modaydı değil mi?
Onu getirirdik burada efendim. Abi sigara, abi yani getir de paralan değil, hediye olarak.
Paralar olmaz zaten. Ne sonu beklerdi.
Yani hediye olarak verirdik millete. Bu, bunlar çok...
Ee gidiyor işte.
Onu abi.
Fatma beni adam saymıyor musun?
bin dokuz yüz yetmiş bir Mart, Mart'ta.
Onu onu.
Evet, gel, gel.
Şişt, Fatma.
Efendim getirin. Ha, al al.
Ne zaman gittin sen?
bin dokuz yüz yetmiş birin üçüncü ayın on beşi.
Avuşak. Uruşlu muydu ne?
Kaçak mı gittin yoksa resmi ha?
Resmi, resmi.
E sen ilk gittiğin zaman dil bilmiyorsun. O şeyi ilk maskeye çıkart ya.
Sen
Dil bilmiyorsun, ne yaptın? Bir maceran var mı orada? Anlat bakayım nasıl? Sen...
Babam oradaydı, babamla bile,
babası, babası işte bu.
Ha.
babamla o işte yavaş yavaş
Sen işin kolaydı orada.
Bak.
Gidiyorduk yumurta almaya, kıt kıta kıt <laughs> anladı.
Bana bak. Bunun, bunun babasıyla da bir yerde makinede çalıştık. Bunun babasının da böyle küçük tiş, dişli şeysi gibi küçük ispiral vardı. Makinalarda pamuklar sarılan o iğnelerde dokuma işlemeydi.
Makineden sökerdik.
Makinede o pamukları toplardı. Biz peşinde makinelerde çalıştık. İsmail Agalan'da çalıştık.
Sen ne iş yaptıydın Almanya'da?
Ben Avusturya'da ilk e, tekstilde çalıştım, fabrikada.
Hı hı.
Popin kısmındaydım. Böyle ince iplik değil de kalın iplik çıkarıyorduk.
Ha, aynen.
Aşağıda bunlar popin yapardılar, ince iplik yapardılar.
Sonra nerede çalıştın?
Ondan sonra Vorarlberg'e geçtim. Kağıt fabrikasında çalıştım. sekiz sene usta olarak makinede çalıştım. sekiz sene sonra rahmetli Kurali aldı beni Müzides'e. on senede dokumacılık yaptım. Böyle kumaş dokudum yani.
Böyle ilginç unutamadığın bir maceran var mı orada böyle başına komik böyle e,
Öyle bir sıkıntım olmadı ama yani
nasıl olmamıştır ya? Bak kıt kıt kıdak diyorsun, yumurta almaya gidiyordum diyor.
o zaman öyleydi mesela. Et almaya giderdik bu şeye, sığır eti isterdik. Bak, buna işte gösterirdik abi işaretle bile.
Nasıl isterdin? Ama tanıyamazsın ki öyle bir kuzu eti muzu eti mesela me diyor muydunuz orada?
Tanı, tanındı hep ayrı ayrı. Ya öyle öyle etmedik de yani. <laughs>
Bu biraz daha sonra geldi. Bunu, bunun, bunun zamanında biraz daha dili öğrendi.
Ha.
Bana bak, oradaki dersin kasaba yahu domuzun kaburasını keser böyle eskiden vagon yolluğunu yağlardık ha böyle kalot gibi yağ parlarında Almancalı alı düğünü böyle keserdi, kor düğünü mangalın üstüne yağ süzerdi, ondan dişlerdi.
Bir şeycik şey
Çekildik biz avlu bazı görürdük yol kıyılarında şey pazar günleri kampı, aynı bura gibi onlar da mangal yakardılar. Ee, sonradan sonradan bizim Türkler de çok alıştı onlara.
Orada e, lokantaya gidince nasıl güvenip de yiyordunuz orada? E, domuz yağı, momuz yağı muhabbeti.
Ya soruyorduk varsa bizim yiyeceğimiz. Soruyordum mesela ne var? Rindebraden, dili öğrendiydik o zamana doğru. Rindebraden sığırın kızarmış eti. Rindebraden hırş kulaş.
Ama o etin de besmele denerek kesilmesi lazım. O, o.
Ya pesmele, ekmeği de pesmelesiz yapıyorlar. Onu keserken Cenab-ı Allah onu rızk verdi bizi, onda bir şey yok. Onu, onu arıyorsun, ekmeği de aynı o adam yapıyor. Benim to, e, çocuğum getirdi buraya ekmek, kaynatası yeme diyor. Dedim ki oğlum marklardan verdin mi ona? Verdim. Dedim ki onları da dedim abdestsiz yaptılar, al markları geri.
Osman abi sen mermi getirdin mi Almanya'dan hiç? He? Bir getirmişsindir ya.
Abi taraftan.
Böyle su borusuna bu borusunu içine doldurup. <laughs>
O işlerle ilgim pek yok.
Ali Osman'a çalışıyorlar.